Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yusuf kardeşimizin satıştaki kadrosunu, 20.000 TL satıştaki olan kadrosunu bugün kuracağız. Bakalım artıları eksilerine nasıl bir kadro, kolektif güç rekoru kırabilecek miyiz? Bunu kontrol edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen unutmayın. Günde 2 video şeklinde ilerliyorum. Gece 12'de canlı yayınımız var. Aynı zamanda bir sürprizim var. Niye bu kadar mutluyum? Videosunu çektim ama yarın sabah 8'de devreye girecek. Yani cuma günü sabah 8'de. Of of, yeni bir kadro hediye etti takipçimiz. Arkadaşlar muhakkak o videoyu izleyin şimdiden. Bildirimlerinizi mi açıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gerçekten inanılmaz bir kadro. Hadi gelin bugün Yusuf'un kadrosu 20.000 TL satışta. Instagram adresini Yusuf'un şuraya bir yere koyuyor olacağım. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz dostlar. Hemen şöyle menajeri de silmiş. Menajer değiştir diyeceğim. Diziliş değiştir de menajer değiştirdiğim 4 tane menajer var ama tabii ki de Mikel Arteta'nın olması çok büyük bir artı. Uzun top kontrol oynayacağız. Bu arada dizilişi bu şekilde bırakmış. Bu şekilde kurarız. Duruma göre değiştiririz. Bakarız duruma göre yani. Şimdi menajer değiştir diyelim tekrardan. Mikel Arteta'yı görünce hemen abandık ona ama Zico da var, Xabi Alonso da var, Stojkovic de var. Güzel top çevirmesi de var. Hızlı kontrol hatada, uzun top kontrol hatada. Açıktası da zaten uzun top ve top çevirme çok böyle kullanılmıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani sizin, bilmiyorum siz neyi kullanıyorsunuz ama bir yorumlarda yazın bakalım ne kullandığınızı merak ettim açıkçası. 29 milyonun üzerinde GP var. Gördüğünüz gibi şu ana kadar iyi gidiyoruz diyebiliriz. 4-2-1-3 oynuyor. Hemen şöyle bakalım. Çok güzel. Kaleci olarak çift boost'u. İki tane kaleciyle başlamak çok iyi. Bu arada net bir şey var ki şimdi oyuna gelen en iyi iki tane kaleciden biri bence Schmeichel, Dida ve Peter Cech. 3 tane boost'lu şey var. Kaleci var. Ondan dolayı da bu hesapta uzun süre herhangi bir top açılımı yapılmasına gerek yok diye düşünüyorum. Üzümcüm yapma koltukları babam. Koltuk takımı almak çok pahalı. Eşeliyordu arkadaşlar. Ah ya, kedin var mı derdin var. Allah uzun ömürler versin. Herkesin kedisine, köpeğine Allah uzun ömürler versin arkadaşlar. Sağlıklı bir ömür olsun. Çıkıyoruz yukarı. Şimdi kimler var? Harika. Şimdi 4 defans oynuyor. Rijkaard da var, Cannavaro da var ve gördüğünüz gibi Nesta var. Rijkaard'ın çift boost'u basılmamış. Acaba güçlendirici mi eksik? Onu bir merak ettim. Hemen şöyle baktığımda aynen öyle. Güçlendirici eksik olduğu için basamamış. Hemen şöyle bunu da stoper oynatıyor. Nesta'yı geldim aldım. Buraya da Rijkaard'ı geldim aldım. Babacım çok iyi ya. Ya şimdiki kadrolar bilmiyorum rating olarak diyorsunuz ya. Abi çok abartı oldu ratingler ya. 105 106 ne boku çıktı bu işin diye. Ama kurarken de keyifli oluyor be kardeşim. Vallahi bilmiyorum. Önümüzdeki yıla ne olur ne yeter bilmiyorum ama şu anda iyi gidiyor yani. Ben bilmiyorum, hoşuma gidiyor ratinglerin yükselmesi. Oyunda zaten yani herhangi bir şey fark etmiyor gibi geliyor bana. Ya tabii ki de 2-3 rating fark var ama hani böyle inanılmaz wow 106 rating oyuncu bütün defanstaki topları kesmiyor. Bütün kafaları vurmuyor. 106'lık 105'lik kaleci bütün Şutları kurtarmıyor. Yani aslında oyun normal ilerliyor diyebilirim. Baresi de var, Puyol da var. Puyol'un bu kartı sağ bek oynamıyor. Bilginiz olsun. Baresi de sağ bek oynamayacaktır. Okey, daha sol beke ve sağ beke bakmadık Yusuf'un hesabında. Bir kontrol edeceğiz. 20.000 TL'lik kadroda sol bek mi sağ bek mi bulamayacağız arkadaşlar. Bir rahat olun ya. Arkana yaslan, bir rahat ol be kardeşim. Sıkıntı yok. Bu işler bizde. Bu arada güncelleme ile ilgili herhangi bir şey gece 12'deki yayın ya da 11'de açabilirsem açacağım arkadaşlar. Çıktım yukarı. Irwin var. Güzel. Costacurta var. Şimdilik alabiliriz. Hatta Irwin'i alalım şimdilik. Bu arada Roberto Carlos var gördüğünüz gibi. Ferdi Kadıoğlu var. Orada oynayamıyormuş zaten. Hemen şöyle Ferdi Kadıoğlu'nu alalım. Irwin'i ve Costacurta'yı gördük. Çıktık yukarı, sağ bek kısmında Cafu da var. Cafu'yu aldığımız takdirde 102 rating oluyor. Biraz daha çıktığımızda bizim yapmamız gereken olay bu zaten. Philipp Lahm'ı aldığımız zaman bizim şu anda defanstaki kumarımız burada bitiyor arkadaşlar. Şu anda kaleci oyunun en yüksek reytingli kalesi, ben bu videoyu çekerken böyle. Daha sonrasını bilemem. Yani sen bu videoyu 7 ay sonra izlersen ona bir şey diyemem arkadaşım. Şu anda en yüksek rating 105 Schmeichel. En yüksek stoper şu anda 106'lık Cannavaro. Nesta oyunun en iyi Nesta'sı. Yani Nesta ismi adında en iyi Nesta. Rijkaard oyunun en iyi Rijkaard'ı ve Lahm oyunun en iyi Lahm'ı. Yani bu zaten fiyatı arttıran unsurlar oluyor doğal olarak. Şimdi gelelim defansif orta sahaya. Rodri'yi çıkarmış. Rodri de 105. Bu arada bir kolektif güç rekoru gelebilir mi? Çok merak ediyorum açıkçası. Yakında bu arada Yakup'un kadrosunu da kuracağız. Yakup da biliyorsunuz genelde kolektif güç rekoru kırmaya çalışan takipçilerimizden. Büyük ihtimal onun da videosu yarın gelir diye tahmin ediyorum ya da hafta sonu, duruma göre kanalda takipte olabilirsiniz. Çıktık yukarı. Göbek orta saha ya, bunlar çok kötü geliyor şu anda bana. Niye bilmiyorum ama çok kötü geliyor bunlar bana ya. Bellingham mı? Abi çok iyi. Defansif orta saha 105. Şimdi Bellingham 104 oldu. Bu arada ya bilmiyorum ama Ejder'e bir teşekkür daha. Arkadaşlar kendi konsoldaki kadromda Rodri, Bellingham Ejder'in sayesinde oldu bizim açıkçası. Yani gerçekten sağ olsun kardeşimiz ama şunu unutmayın. Bir de mobil kadromu görün siz. Yarın 8 saat kurmayı unutma. İnanılmaz bir kadro hediyesi aldım. Yani ağlıyor, inanın ağlıyordum ya, yani videoyu çekerken ağlıyordum. Anlayacaksınız zaten. İnanın ki ağlıyordum. Acayip bir kadro. Hayatımda böyle bir hediye almadım. Hayatımda böyle bir hediye ciddi anlamda almadım arkadaşlar. Yani hanım uyuyor şimdi. Hanımdan bile böyle bir hediye almadım ben. Yani saçma sapan hediyeler veriyor falan. Ya almadım yani. Böyle bir hediye yok. Çıktık yukarı. Scholes 103 oluyor. Harika. Şimdi Denilson da var. Xavi de var. Xavi de 103 oluyor galiba. Tamam. Biz daha yükseğini bulmamız lazım. Şimdi defans hattı ve orta saha böyleyken ofansı 103'te kurtaramayız. Daha iyi olmalı arkadaşlar. Hafif çıktım.
Burası bizi tatmin etmez. Biraz daha çıktım. Burası bok gibi. Çıktım tekrardan. Ne oluyor oğlum Simonslar falan. Biraz daha çıkıyorum. Mertens. Çıktım. Zico iş görür. Zico iş görür. Şu anda 104'ün altında oyuncu yok. Büyük ihtimal bu hesabın geri kalan şu an dizdiğimiz standart kartları bu şekildeyse, yani bu takımın standart kartları forvet hattı da 104'ün altında kalmayacağına inanıyorum. O yüzden 104 ve üzeri bir kadro kurabiliriz şu anda. Çıktık. Bu yüzde daha da arttı şu anda. Kurma yüzdesi. Xavi burada oğlum, bu Xavi önümüze hep Xavi gelip duruyor lan. Çıktım. Ay. Ay ay. Vinicius Junior bir tane daha olduğunda full destansı olacak zaten. Bu çok sürpriz bir şey değil. 21 20.000 TL'lik kadroda tabii ki de bunu bekleriz. Ama reytingleri şu an 103, onu da arttırmamız lazım Gullit. 104 yaptık ve bu da ne oluyor? 103'ten yüksek, yani 104 ve üzeri ilk 11 kurduğumuz anlamına geliyor. 2073 ilk 11 kolektif gücü oldu. Biz tabii ki de daha da yükseltmek için santrforları kontrol edeceğiz. Belki santrforlarda vardır bir oyuncu. Çıkıyoruz. Drogba. Bir an çift boss'lu olunca çok memnun oldum. Mutlu oldum ama oyunun hediye verdiği Drogba. Çöpingen Streise çıktık. Ay, Dennis Bergkamp bu da 104 oluyor. Aa. Koller var. Çıktık. Babacım ne yaptın sen? Kral ne yaptın? Sevdanın son vuruşu. Şöyle yapacağım, 105. Şimdi Cruyff 106. Eto'o da 105 oluyor. O zaman şöyle yapacağız. Yani kalkıp da şöyle tek doz. Şunu kanat yapacağız. Ve buraya Eto'yu alacağız arkadaşlar. Lav var. Van Basten. Aa, Van Basten 105 olmuyor mu? Lav da 105 oluyor. Ama şu an koyabileceğimiz bir adam yok ki. Dennis Bergkamp falan. Arkadaşlar inanılmaz. 2080 ilk 11 kolektif güç yaptık bu arada. Şu şekilde 2080 ilk 11 kolektif güç yaptık. Hemen şöyle Bellingham'ın 104 olduğunu biliyorduk. Peki Lam'ın 105. Lam ne anasını? Yok Lama. 104. 104. Dennis Bergkamp 104. Şurada Zico var. 104. Didan'ın 103 olduğunu biliyoruz.
Xavi'nin 103 olduğunu biliyoruz. Xavi oynamak istemedi, yedek kalmak istemiyor sanıyorum ki. Hemen geldik, Scholes'u aldık 103. Puyol'u aldık 103. Şurada Baresi var 103 ve son olarak babacım ne kadar çok Xavi. Oğlum nasıl lan bu? Elimizi sallatsak Xavi'ye denk geliyor anasını satayım. Peter Cech 103. 3243 yaptık dostlar kolektif gücü. 3243 yaptık. İlk 11 inanılmaz iyi. 104'ün altında oyuncu yok. Bu arada 104'ün altında derken sadece bir tane 104 oyuncu var. Onun yerine yani şurada 105'lik başka bir oyuncu Lav var. Aslında şöyle yapılabilir. Ama tabii bir dakika, Rodri'ye stoper basılsa yani şu şekilde yapılabilir. Stoper oynamıyordur değil mi? Yani tabii ki de mantıklı bir diziliş olmaz ama ve lakin hemen şöyle gelip Lav'ı da buraya alırsan şu şekilde, hatta şu şekilde gördüğünüz gibi yani en azından ilk 11'i bu şekilde yaparsan, hatta şöyle yapabilirsin şunu. Biraz daha şöyle defansmış gibi. Şu şekilde yapman durumunda da gördüğün gibi 105 ve üzeri oluyor kadro kardeşimizin hesabında. Instagram'ını şuraya bir yere koyuyor olacağım. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Gününüz güzel geçsin. İnşallah ben bu videoyu gece çekiyorum. Gündüz Perşembe günü iyi toplar gelir ve biz de gece açarız. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.